Adı Sultansu. iki bin yirmi üç yılının yirmi altıncı tayı. Doğum tarihi on üç Ocak iki bin yirmi üç. Babası Odinhan, annesi Toprak Kokusu. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli dört santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş üç santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Gelibolu, Turnada, Bir Matra, Fordatek, Mergenhan, Tor, Mamacita Bonita ve Özgür Odin isimli taylarla babadan, Eski Toprak, Mucit Tay ve Toprak Beyi isimli taylarla anadan kardeştir.